Bu bölümde Instagram uygulamasında tam ekran modunun ne anlama geldiğini ve hangi içerik türlerinde kullanılabileceğini öğreneceksiniz. Tam ekran modu, fotoğraf, video ve hikaye gibi içeriklerde daha geniş ve detaylı bir görüntüleme deneyimi sunar. Kullanıcılar bir fotoğrafa veya videoya dokunarak ya da yukarı kaydırarak tam ekran moduna geçebilirler. Hikayelerde ise içerik otomatik olarak tam ekran olarak görüntülenir. Bu özellik, özellikle görsel detayları daha iyi görmek isteyenler için oldukça faydalıdır. Instagram'ın sunduğu bu deneyim, içeriklere daha fazla odaklanmayı ve etkileşimi kolaylaştırır. Instagram'da tam ekran moduna geçmek oldukça kolaydır. Öncelikle uygulamayı açtıktan sonra ekranın sağ üst köşesindeki ayarlar simgesine dokunarak ayarlar menüsüne girilir. Buradan ekran yönü seçeneğini bulup cihazınızı yatay moda almanız gerekmektedir. Uygulama içi kontroller sayesinde fotoğraf veya videoları izlerken tam ekran simgesine dokunarak görüntüyü büyütebilirsiniz. Ayrıca bazı cihazlarda iki parmakla ekranı büyütme hareketi de kullanılabilir. Tüm bu adımlar pratik bir şekilde uygulandığında Instagram deneyiminiz daha geniş ve etkileyici bir hale gelir.